Dayıcım. Aa, bunu yanlış yaptım.
Tamam, devam et.
Dayıcım, dayıcım, aslan dayıcım, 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 aslan dayıcım, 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 aslan dayıcım. Sizi bunu sevmiyorum. Vermiyorlar hiçbir şey. Dayıcım, dayıcım, aslan dayıcım.
Aferin benim kızıma. Devam et anneciğim.
Gerçekten.
Evet, çok güzel.
Ama anne buna çok teşekkürler.
Rica ederim anneciğim. Hadi bakalım devam et bir tane. Aferin benim kızıma. Bravo sana.
<laughs>
Şımarık. Hadi güzel güzel yap bakalım. Kaç yapıyorsun sen? Kaç o?
Bir, iki,
Hayır. Aferin.
dayıcım, dayıcım, aslan dayıcım.
Hadi güzelim, hadi.
Tamam anne ya. Ablamcık sesi olursa yapalım ya abla. Niye ben buraya oturmuyorum?
Sen bilirsin. İstediğin yerde rahat, nasıl rahat ediyorsan orada çalışabilirsin.
Ben burada rahat ediyorum.
Tamam.
Bunu, burada rahat edemiyorum.
Hadi bakayım güzel güzel. Aferin benim kızıma.
Sizlerden birisini seçeyim.
Bravo.
Bu çok güzel, bu da çok güzel.
Evet. Sen güzel yaparsan ben seni daha çok ödüllendiririm.
Dayıcım. Gerçek.
Evet.
Ama ben bu kalemimi sevmiyorum, bu kalemliğimi.
Tamam, ben sana başka kalemlik alırım.
Şuna bak.
Tamam hadi.
on yedi, on dokuz, yirminci. Mesela
Hatta beraber yaparız kalemliği. Kavanozdan süsleriz. Olur mu?
Olur. Ne zaman?
Hmm, yarın.
Ay ya.
Neden? Yarın sabah.
on üç,
Olur mu?
Yarın sabah mı? Şimdi ya.
Şimdi olmaz ama kek yapıyorum şu an size. Ve dersinize yardımcı oluyorum.
Ne olur. Ne olur ya, kek de ne yapayım? Ben kek yesem okula da götürürüm.
Okul veriyor ama yiyecek size.
Veriyor da ama kek vermiyor.
Tamam, ben sana katarım. Şımarıksın. Çok şımarıksın.
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Çok şımarıksın.
Ne yapıyorsun ya?
Hiç, hadi otur.
Ha, beni çekiyormuş. <laughs>
Aferin. Çok güzel. Ama aralıklı. Hayır, şu çizgiden devam edeceksin anneciğim.
Bu eskiden.
Evet. Bir çizgiye atlayacaksın, tamam mı? Şurada hayır, hayır, hayır şurada. Şurada bebeğim, şurayı.
Hmm.
Hadi bakayım. Hayır anneciğim, şurayı. Şuradan. Evet. Evet. Heh, devam et.
Ama bu gerçekten oldu.
Evet anneciğim.
Teşekkürler anne.
Rica ederim bebeğim.